Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de bu arkadaşı yollayacağız. Beni mi? Aynen seni. Hatta yanımızda da küçük robotim var. Ben buna Bodik diyorum. Yalari. Evet, duydum zaten sesini. Şimdi ben bunu uçarım. Hangi gezegene gideceğim? Ay. <laughs> Muhtemelen biraz saçma oldu. Satürn'ün en büyük uydusuna gitmek ister misin? Yok. Peki Merkür'e gitmek ister misin? Yok. Yok. Ay'a gitmek ister misin? Evet. <laughs> O zaman seni ne Uranüs'e yollayacağım. Yalari. Sen mi kuracaksın? Hı. Yalari, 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 yalari. Yalari. Sen ne yapacaksın lan? Yalari. Yalari, yalari yüzünden gidiyor. Ulan çok iyi iş başardın lan. Yalari, yalari. Ya niye sen bunu diyorsun? Abi ne yapayım ya? Başka diyecek bir şey bulamadım. Bulamadım. Tamam, doğru söylüyorsun. Ya ama tek beni güzel attın. Onu en baştan söyle. Yalari. Benle götür. O çiğden var mı? Yok. Ama yine de gideceğim. Yalari. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hadi size bay bay.